Merhaba arkadaşlar, serimizin 5. videosunda beraberiz yine. Bu videomuzda yine Factory'yi kullanacağız EMKO panel PLC'lerin yanında. Bit logic komutlarına ilave olarak da sayıcılarla ilgili bir çalışma yapacağız. Senaryomuz kısaca şöyle olacak. Conveyor için bir start butonumuz, bir de stop butonumuz olacak. Start'la başlatacağız, stop'la durduracağız. Aynı zamanda bir acil stop butonu kullanacağız. Acil stop butonu basılıysa start almayacak konveyörümüz. Onun dışında bir de sayıcı olacak. Sayıcımızın değerini de yine panomuza yansıtacağız. Ve sayıcımızı sıfırlamak için bir buton yerleştireceğiz panomuza. Yine başlangıç değeri atacağız bir sayıcımıza. Sıfırdan başlamasını sağlayacağız. Bunu şimdi beraber birkaç network'te çok basit olarak nasıl gerçekleştiriyoruz birlikte görelim. Evet, şimdi tasarımımıza başlayalım. Mekaniğimiz hazır. Mekaniğimizin çalışıp çalışmadığını gözlemlemek için şöyle force işlemini kullanıyorduk. Biraz önce zaten test etmiştik. Release'de bırakıyoruz ve bunu stop alalım. Öncelikle gelelim ayarlarımıza. Ayarlarımızı Modbus TCP Server seçiyorduk. Buradan konfigürasyona gidiyorduk. Eğer fiziksel bir cihazımız yoksa Software Loop Interface diye sanal kartımızı seçiyorduk. Adaptörümüzü seçiyorduk. Altta da giriş çıkış sayıları ve input register, output register seçenekleri vardı. Onları ayarlıyorduk. Biz sayılarını azalttık. Yetecek kadar bıraktık. Şimdi konfigürasyondan çıkalım. Bağlantılarımızı yapalım. İlk girişimize AC stop'u bağlayalım. Daha sonra stop butonumuzu bağlayalım. İkinci sıraya. Programı da buna göre yazacağız. Üçüncü sıraya start'ı alalım. Dördüncü sıraya reset butonumuzu alalım. Beşinci sıraya da reflektörlü sensörümüzü bağlayalım. Girişlerimiz bu kadar. Input register'a şimdilik bir şey bağlamayacağız. Daha sonra bunu sayıcıya değer atamak veya işte bir set değeri atamak için kullanabiliriz başka bir uygulamada. Çıkışlarımızı bağlayalım. Motorumuzu ilk çıkışımıza bağlayalım. Bir de holding register dediğimiz, burada sayıcımızın değerini bu adrese göndereceğiz. Buraya da counter'ı, sayıcıyı bağlayalım. Böylece yapılandırmamız bitti. IP adresimiz 127.0.0.1, port 502, ID 1 olarak gördük. Bu tarafta işimiz bitti artık Factory I/O tarafında. Geçelim EMKO, Iperto, PLC ve panel ve PLC programladığımız Iperto yazılımına. Yeni proje dedik. Şöyle diyelim. Buradan bir isim verelim.
Yine DE1 olsun adı. Herhangi bir isim. Herhangi bir panel seçelim. 7L olsun, 7 inçlik ya da C olsun, kompakt fiziksel girişleri çıkışlar olan bir panelimiz. Tamam dedik. Onun üzerinde geliştireceğiz yine PLC programımızı. Biliyorsunuz soft PLC özelliği vardı. Hem panel hem PLC olduğu için bu tür uygulamalarda çok rahatlıkla PLC almadan yapabiliyorduk. İlk yapmamız gereken şey haberleşme ayarlarıydı. Ethernet adaptörümüzü seçiyoruz. Ethernet portundan bağlanacağımız için Modbus TCP kullanacaktık haberleşmede. Seçtik. ID numaramız 1 502. IP adresimiz 127.001 idi. Düzeltiyoruz. 502. Biz soft PLC'de kullanacağız. Bir isim veriyorduk. D1 diyelim. D1 ekle dedik. Soft PLC'yi de kaydedelim şöyle. Kaydet dedik. Evet. Böylece haberleşme yapılandırmamızı bitirmiş olduk. Şimdi gelelim etiketlerimizi tanımlamaya. Sol üst köşede soft PLC tanım editörüne gidip kullanacağımız etiketleri tanımlayalım. Ekle diyelim. İlk şeyimize pardon iki tane eklemiş. Silelim. Tekrar baştan alalım. Şöyle ekle diyelim. İlkine stop demiştik. Acil stop demiştik. Acil stop diyorum ilk butonuma. Adresimi belirleyeyim buradan. Uzak adresimi D1 cihazında Discrete Input Coil'de ilk girişim stop'ta hatırlayınız. İkinci girişime bakalım hemen neydi? Acil stop'tan sonraki de stop'ta hatırlayınız. İkinci stop'u tanımlıyorum. Gidiyorum. Sıradan devam edelim. Ekle diyorum. Buna da stop diyorum. Ve zaten direkt ikinci giriş olarak geldi. Daha sonra start butonumuz vardı galiba. Evet. Ona da start diyelim. Üçüncü girişteydi. Daha sonra reset vardı. Reset diyelim. Tamam. Sonra da sayıcımız vardı galiba. Pardon, sensörümüz vardı. Sayıcı girişine bağlayacağımız sensörümüz vardı. Daha sonra da bir çıkışımız vardı, motorumuz. Ona da motor diyelim. Motorumuzun adresini düzeltiyoruz. Çünkü output coil olacaktır. Ve ilk çıkışımıza bağlamıştık. Bir tane daha vardı tanımlamamız gereken eleman. O da sayıcımızdı. Sayıcımızın değeri de 16 bit. İşaretsiz veya işaretli seçebiliriz. Bunu da holding register seçmemiz gerekir. Çünkü bir değer saklayacağız orada. Ve ilk holding register'ımızın çıkışına bağlayacağız bunu.
Böylece etiket ayarlarımız tamam. Şimdi geliyoruz programımızı yazmaya. Şuradan komutlarımızı çıkartalım. Öncelikle acil stopu yerleştirelim. Fakat boş çıkacaktır. Pardon, boş çıkmadı, geldi direkt. Şuradan soft PLC tanım etiketlerini al deseydik belki de daha kolay olacaktı. Acil stopu seçtik. İkinci sıraya stop butonumuzu koyuyoruz, biliyorsunuz. Daha önce yapmıştık bunu. Evet. Daha sonra start butonumuzu koyuyorduk. Start yazmışız start butonu yerine. Daha sonra motorumuzu koyuyorduk peşine. Şimdi mühürlememizi yapacağız. Start'ın altına bir satır ekliyoruz. Normalde açık kontak koyuyoruz. Bu açık kontağı motorun açık kontağı olması gerekiyordu, hatırlayınız. Onu da paralel bağlıyorduk start butonuna. Böylece mühürleme işlemimiz bitti. Çalışıp çalışmadığını test edelim. Factory I/O kısmına gidiyoruz. Start'a bastık. Buradan start butonuna basıyoruz. Çalışmadı. Unuttuğumuz bir şey olabilir mi? Bakalım. Diğer tarafta herhangi bir derleme hatası var mı? Kontrol etmedik. Derleme başarılı mı bakalım. Online şimdi derleme başarılı dedi. Tamam. Gidelim bu tarafa. Start'a basalım. Stop'a basalım. Evet, galiba soft PLC'mizi aktif etmedik. Şurada HMI kontrole gelelim. İyi ki unuttuk. Belki siz de unutacaksınız. HMI kontrolde soft PLC'mizi aktif ediyoruz. Gördüğünüz gibi PLC'miz çalışmadı. Bu sebepten dolayı unuttuğumuz için. Şimdi geliyoruz. Bir daha deniyoruz. Evet, buradan start veriyorum. Çalıştı gördüğünüz gibi. Dur diyorum. Duruyor. Start diyorum. Çalışıyor. Acil stop'a basacağım. Durması gerekir. Ve start almaması gerekir. Çünkü butonum kilitli biliyorsunuz. Kilidi açıyorum. Tekrar start diyorum. Evet. Birinci network'üm gayet güzel çalışıyor. Şurada sonda bir sensörüm var. Fotoelektrik sensörüm. Bu da cisimleri sayacaktır. Bunu da panomuzdaki sayıcıda göstereceğiz. Şimdi sayıcı kısmına gidelim. Şöyle şurayı kapatalım. Panelimize herhangi bir şey koymamıştık. Programımıza gidelim. Alta bir network ekleyelim. Network sonrasında ekledik. Şunu biraz aşağıya alalım. Bir adet sayıcı alalım.
Sayıcılarımız 3 tür sayıcımız var. Yukarı sayıcı, aşağı sayıcı ve yukarı aşağı ileri geri sayıcı yani. Yukarı sayıcımızı aldık, yerleştirdik ilgili yere. Sayıcımıza bir isim verin diyor. CV0'dan CV234'e kadar olabilirmiş. CV0 diyoruz. Peki bir set değer atayın diyor. Yani çıkışı bu değere ulaştığında çıkış kontağı konum değiştirsin. Herhangi bir set değer atayabiliriz. Şu an için kullanmayacağız çünkü bunu. Böylece sayıcımızı yapılandırmış olduk. Peki sayıcımızın girişine bir kontak yerleştirmemiz gerekir. Bu kontak açılıp kapandıkça sayıcımız bunun kaç defa kapanıp açıldığını sayacak. Biz buraya sensörü bağlıyoruz ki sensör her gördüğünde kontağını açıp kapatacağı için kaç defa açıp kapattığını saymış olacağız. Böylece geçen cisimleri de saymış olacağız. Sayıcımızı yapılandırdık ancak bu sayıcının değerini şimdi bizim panomuzda bulunan counter'a göndermemiz gerekir. Onun için bir network daha ekleyelim. Burada da move komutu kullanacağız. Move komutu bir adrese veri göndermek için kullanıyoruz. Buradaki counter'ın içerisindeki değeri, yani sayıcının değerini, CV0'ın değerini biz D0'a göndereceğiz. Biraz önce tanımlamıştık, sayıcı diye tanımlamıştık bunu. Fakat gönderirken girişine bir de kontak koymamız gerekecek. Sürekli kapalı kontak koyalım. O da bizde özel kontaklardan M8000 kontağı, sürekli kapalı bir kontak. Yani sürekli bu gönderme işlemini yapması için. Şimdi test edelim. Gerçekten sayıcımızın değeri artık ekranda gösteriliyor mu? Panoda gösteriliyor mu? Ona bakalım. Start veriyoruz. Buradan start diyoruz. Şimdi her kasa geçişinde sensörünün sayıcımızın değerinin bir artması gerekiyor. Bakalım. Düştüğü anda yani artması gerekecek. Yani düşen kenar, bunu daha sonra inceleriz bu kontağımızı. Birinci kasamız düştü. Sayıcımızın değeri bir arttı. Evet, üçüncü kasamız. Bu şekilde devam edecektir. Sayıcımızı buradan sıfırlamak istediğimizde şu an sıfırlayamayacağız. Çünkü herhangi bir görev tanımlamadık buna. Şimdi gidip buna bir görev tanımlayalım. Böylece istediğimiz zaman sayıcımızın değerini buradan sıfırlayabilelim. Şuradan gidiyoruz. Şöyle bir network daha ekleyelim. Şuraya. Burada bir buton koyalım. Bu butonla sıfırlayalım, resetleyelim. Bu da reset butonu olarak tanımlamıştık zaten, hatırlarsınız. Yine bir move komutu kullanacağız.
Taşıma komutu. Bu komutla istediğimiz bir sayıyı sayıcının hafızasına taşıyacağız. Biz sıfırlamak istediğimiz için sıfır değerini sayıcımıza taşımak istiyoruz. CV0'a yani. CV0 yazıyorum buraya. Tamam diyorum. Artık bu butona bastığımda sıfır değeri CV0'a gönderileceği için resetlemiş olacağız. Deneyelim. Başlatıyorum. Şu an sayı gördüğünüz gibi 1 dedi. Evet, düşerken yani geçtikten sonra sayıcımızın değeri artıyor. Gördüğünüz gibi şu an 2, bir tane daha düşsün sonra resetleyelim, sıfırlayalım. Evet, resetleme butonuna basıyorum. Gördüğünüz gibi resetledi, tekrar baştan saymaya başladı. Bu amacımızı da gerçekleştirdik. Son bir amacımız kaldı. Sayıcının başlangıç değerini sıfırdan başlamasını veya herhangi bir değerden başlamasını isteyebiliriz. Bunu da gerçekleştirmek için yine bir network daha ekleyelim programımıza. Şöyle panelimizi kapatalım. Öncesine bir network ekleyelim ilk satırımıza. Yine burada özel hafıza bitlerimizden faydalanalım. M8002 bizim sadece programın ilk cycle'ında çalışan hafıza bitimiz. Yani ilk cycle'da sadece 1 oluyor. 2 diyoruz buna. PLC run'a geçtiği anda bir defaya mahsus kapanacaktır. Bir daha hep açılacaktır. Yine burada move komutundan faydalanırsak şöyle buradan kopyalayayım, tekrar uğraşmayayım. Bakalım. Buradan istediğimiz bir değeri başlangıç değeri olarak atayabiliriz. Örneğin buraya 0 yazarsam her defasında run'a aldığımda CV0'a 0 değer atılacağı için hep sıfırdan başlamış olacaktır. Yine burayı birleştiriyorum ve böylece programın son network'ünde yapmış oldum. Şimdi tüm fonksiyonlarını test edelim ve videomuzu sonlandırmış olalım. Daha ilerleyen sonraki videolarda da yine çıkış sayıcımızın çıkış kontağını vesaire daha farklı sayıcıları kullanırız. Run aldık. Start, stop. Şuradan stop'u basalım. Çalışmadı mı? Neden çalışmadı bakalım. Evet, PLC çalıştıramamışız. Online simülasyonu aldık. Evet, şu an stop diyorum. Duruyor. Ekran karşıma geldi. Stop, start, acil stop çalışmaması gerekir. Acil stop açtık. Çalışması gerekir. Evet. Resetlememiz gerekir. Evet. Tüm fonksiyonları çalışmış oldu. Sıfırdan da başlamış oldu. Böylece bu videomuzu da bitirmiş olduk. Yukarı sayıcıyı kullanmış olduk. Bir de sensör kullanmış olduk sayıcının girişinde. Sayıcıya değer atamayı görmüş olduk. Sayıcıyı resetlemeyi de görmüş olduk. Daha sonra yine bir sonraki videoda farklı konularla çalışmalarımıza devam ederiz. Bu videomuz bu kadar olsun.
Hoşçakalın. Görüşmek üzere.